Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Bugün Ankara'da bir evden kırk altı yıl öncesine Muğla'ya gidiyoruz. otuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü öğleden sonra Belcekız Jandarma Karakolu'na üstü başı kan içinde genç bir adam girdi. Türkçe bilmeyen ve turist olduğu anlaşılan adam korku ve telaşla yardım istiyordu. Onu takip eden jandarmalar Kıdrak koyu yakınlarında yerde yatan iki kadınla karşılaştı. Kadınlar tüfekle vurulmuş, biri hayatını kaybetmişti. Ağır yaralı olan diğer kadın hemen Fethiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ancak o da tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bu iki cinayet kısa sürede tüm emniyet ve jandarma teşkilatını harekete geçirecekti. Çünkü öldürülen kadınlardan biri Avusturya Büyükelçisi'nin eşi, diğeri yirmi beş yaşındaki kızıydı. Avusturya'nın Ankara Büyükelçisi Heinze Laub iki yıldır eşiyle birlikte Türkiye'deydi. Bir süre önce elçinin kızı Andrea ve yeğeni Harms da Türkiye'ye gelmişti. Eşi, kızı ve yeğeni tatil için Fethiye'ye gitmişti. Oldukça bakir bir güzelliğe sahip olan Ölüdeniz yakınındaki bir kampta kalıyorlardı. Çifte cinayetin tek tanığı olan elçinin yeğeni Harms, ülkeyi sarsan cinayeti şöyle anlattı. O gün teyzem ve kızı Kıdrak plajına piknik yapmaya gittik. Piknik yerine vardığımızda yirmi yirmi beş dakika sonra saat bir buçuk iki sularında namlusu yere çevrilmiş bir av tüfeğiyle avcı giysili bir adam yaklaştı. on on beş metre kadar yanımıza gelip oturdu. Yemek yedik, daha sonra kuzenim denize girdi. Adam kuzenime yaklaşıp bir şey söyleyince Andrea piknik yaptığımız yere döndü. Avcı giysili adam çevremizde bir süre dolaştıktan sonra ormanda kayboldu. Bir ara ağaçların arasından gözetlendiğimizi anlayınca yerimizden kalktık. Eşyaları toplayıp kamp yerine doğru yola çıktık. Plajın bitiminde bulunan yolun başlangıcında yanımıza yaklaşan avcı en önde yürüyen teyzeme tüfeğini doğrulttu. Andrea'yı istediğini anladık. Teyzem iki yıldır Türkiye'de olduğu için Türkçe biliyordu. Adama Türkçe kızını vermeyeceğini ve kendisini polise, jandarmaya haber vereceğini söyleyince adam ateş etti.
Teyzem yere yıkılınca kuzenim ve ben bir zeytin ağacının arkasına gizlendik. İkinci fişeği tüfeğine yerleştiren katil tekrar ateş etti. Bu kez Andrea vuruldu. Ormana doğru kaçarken peşinden kovaladım. Hem kaçıyor hem de üçüncü fişeği tüfeğe yerleştiriyordu. Tam bana ateş edeceği sırada üzerine atladım, yere yıktım. Ayağımı tüfeğin kayışına geçirip tüfeği yana fırlattım. Boğuşma sırasında katil elimden kurtulup ormana doğru kaçtı. Daha sonra Andrea'nın bacağını kazağımla sardım ve Belcekız Jandarma Karakolu'na olayı haber verdim. Harms'ın anlattığı detaylar korkunçtu. Türkiye'nin incisi ve turistlerin gözdesi olan bir yerde böylesine çirkin bir olayın, bir cinayetin yaşanması hem bölgede hem de ülkede infiale neden oldu. Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk, Başbakan Bülent Ecevit, Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı Avusturyalı yetkililere başsağlığı mesajı gönderdiler. Katilin hemen yakalanacağının ve cezalandırılacağının sözünü verdiler. Kimliği belirsiz katili yakalama çalışmaları hızla başladı. Harms'ın verdiği eşkale göre katil otuz kırk yaşlarında sarışın, mavi gözlü, kısa boylu, ince bıyıklıydı. Bu eşkal doğrultusunda büyükelçinin eşini ve kızını öldüren katil her yerde, her köşede aranmaya başlandı. Cinayetin işlendiği yöredeki toplam bin iki yüz kişilik üç köy jandarma komandoları tarafından çevrildi. Birçok kişi yeğen Harms'la yüzleştirildi. Aynı zamanda katilin dağlarda saklanma ihtimaline karşı komandolar buraları da kıyı köşe aradılar. Korkunç cinayetin üçüncü gününde talihsiz anne kızın cenazeleri Çiğli Havaalanı'na getirildi. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri, Başbakan Yardımcısı, Vali ve Belediye Başkanı'nın hazır bulunduğu askeri törenden sonra cenazeler Türk Hava Kuvvetleri'ne ait askeri uçakla Viyana'ya gönderildi. Daha önce bu tarihten on beş yıl önce işlenen başka bir turist cinayetinden bahsetmiştim. Alman Turistler Cinayeti bölümü. Bu olayın ülkede ne kadar büyük bir yankı uyandırdığını, sanatçılardan öğrencilere toplumun her kesiminin tepki gösterdiğini ve olayın uzunca bir süre gündemde kaldığını anlatmıştım. bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki bu çifte cinayette ise yine büyük bir mahcubiyet var tüm ülkede. Ama bunun yanı sıra bir sessizlik de var on beş yıl öncesine göre. Aslında bunu gazetelerin olayı uzun uzadıya yazıp çizmemesini, eşini ve kızını kaybeden büyükelçi istiyor. Cenaze töreninde kendisine başsağlığı dileyen yetkililere titrek bir sesle teşekkür edip olayı büyütmeyelim diyor. Bundan dolayı da soruşturma gizli yürütülüyor ancak çok da uzun sürmeyecek.
Büyükelçinin eşi Verena ve kızı Andrea'nın cenazelerinin Türkiye'den ayrıldığı gün tüm Türkiye'nin beklediği o haber geliyor, katil yakalanıyor. Katil yirmi sekiz yaşındaki Şener Yiğit, mesleği berberlik, evli ve bir kız çocuk babası. Cinayetten beri yer değiştiren Şener tanınmamak için tıraş olmuş ve bıyıklarını kesmiş. En son Çobanlar Köyü'ndeki kayınpederinin evine gelmiş ancak jandarmalar tarafından kimliği tespit edilmiş. Gece iki sıralarında jandarmaların geldiğini gören Şener kaçmaya çalışmış fakat etrafın sarılması üzerine teslim olmak zorunda kalmış. Şener önce avlanmak için Ölüdeniz'e geldiğini, kuşlara ateş ederken yanlışlıkla kadınları vurduğunu söylüyor ancak daha sonra Cumhuriyet Başsavcısına suçunu itiraf ediyor. Avlanmak için Uzunyurt köyüne gidiyordum. Plajdan geçerken mayolu kadınlar gördüm, bir süre onları seyrettim. Çok heyecanlandım. Özellikle genç kız beni cezbetmişti. Yanlarına yaklaştım. Genç kıza tüfeği doğrultup gelmesini işaret ettim, direndi. Israr ettim. Bu sırada annesi yanıma yaklaştı. Türkçe olmaz dedi. Sinirlendim. Kızın üzerine saldırdım ve daha sonra anne ve kızıyla boğuşmaya başladık. Birden uzaktan bir gencin koşarak gelmekte olduğunu gördüm. Daha önce hiç görmemiştim. Bunun üzerine geriye sıçrayıp tüfeğimi aldım, ateşledim. İlk ateşimde anne yere düştü. Daha sonra bir zeytin ağacının arkasına gizlenen genç kızla delikanlıya ateş ettim. Çünkü kadını öldürdüğümü onlar görmüştü. Arkada görgü tanığı kalsın istemiyordum. Üçünü de öldürürsem kurtulabileceğimi zannettim. Yeniden tüfeği doğrulttum. Ateşleyeceğim sırada genç ağacın arkasından çıkıp üzerime saldırmak istedi. Tüfeğimi ateşledim, genç kız düştü. Bir süre gençle boğuştuktan sonra tüfeğimi bırakarak kaçtım. Çok korkmuştum. Uzunyurt köyüne gitsem şüphe uyandırabilir dedim. Bunun üzerine zaman zaman hafta sonlarında gittiğim Çobanlar köyünde saklanmak istedim. Ancak gece yarısı kayınpederimin evine jandarmaların geldiğini gördüm. Her şeyin bittiğini anladığım için teslim olmak zorunda kaldım. Pişmanım. Katil itirafının ardından sıkı güvenlik önlemleri altında İzmir'e getiriliyor ve burada Harms'la yüzleştiriliyor. Harms Şener'i görür görmez irkiliyor ve katil budur diyor. Yine de emin olmak için bileğini kontrol ediyor. Çünkü katille boğuşurken e, Harms'ın saati katilin kolunu çizmiş. Harms katilin bileğine baktıktan sonra teşhisinin kesin olduğunu söylüyor. Solgun ve bitkin görünen katil yine sıkı güvenlik önlemleri altında suç yeri olan Muğla'ya geri gönderiliyor.
üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde katil Şener ilk ve son kez mahkeme önüne çıkıyor. Hızlı bir şekilde sonuçlanacak dava. Mahkemede olayın tek tanığı Harms konuşuyor. Olayın etkisinden henüz kurtulamadığını, ayrıntılarıyla olmasa da olayı anlatabileceğini söylüyor ve ilk ifadesini tekrarlıyor. Katil ise mayo ile denize giren genç kızdan tahrik olduğunu, bu hisle cinayeti işlediği doğrultusunda bir savunma yapıyor. Daha önce verdiğim ifadelerin ışığında savunma yapacak bir durum olduğunu sanmıyorum. Genç kız çıplak olduğu için kendimi kaybettim. Tahrik olduğum için bu cinayetleri işledim. Kafam şu anda çok karışık. Savunma yapacak durumda değilim. Mahkeme heyeti yarım saat aradan sonra kararı açıklıyor. Katil Şener'in iki kez idamına, Harms'ı öldürmeye teşebbüsten on beş yıl ağır hapsine karar veriyor. Mahkeme önünde toplanan binlerce Fethiyeli sanığa idam cezası verildiği haberini kuvvetli alkışlarla kutluyor. Çünkü özellikle ilçe halkı bu korkunç cinayetten, ilçelerinin bu haberle gündeme gelmesinden çok rahatsız. Katilin bir ailesi, bir kızı var. İdam cezası kararı açıklandıktan sonra bir buçuk yaşındaki kızını kucağına alıyor Şener. Foto muhabirler bu anın fotoğraflarını çekiyor. Katilin genç eşi ise gazetecilere dönüp ağlayarak ben bu çocuğu tek başıma nasıl büyüteceğim diyor ve ardından kocasının suçunun üzücü olduğunu ancak devletin kendisine bir avukat bile vermediğini söylüyor ve kendisinin kocasına bir avukat tutarak temyize gideceğini haykırıyor. Ancak süreç uzasa da sonuç değişmiyor. Bu tarihten beş sene sonra yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz seksen üçte idamın infazının yerine getirilmesi kararı alınıyor. Bu kararda cinayet gününe ait bin dokuz yüz yetmiş sekizde basına yansımayan bazı detaylar var. Bundan dolayı bir kısmını okumak istiyorum. Avusturya Büyükelçisi'nin eşi Verena, kızı Andrea ve yeğeni Harms'ın yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde yaz tatillerini geçirmek üzere Fethiye ilçesi Belcekız mevkiindeki Çetin Kamp'a geldikleri, olay günü olan otuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde yiyecekleri ile bir kısım şahsi eşyalarını alarak bir kilometre kadar uzakta bulunan Kıdrak tabir edilen yere piknik yapmak ve denize girmek maksadı ile gittikleri, Fethiye ilçesi merkezinde ikamet eden ve berberlikle iştigal eden dokuz Ekim bin dokuz yüz elli doğumlu Şener Yiğit'in dükkana gelen bazı müşterilerinden adı geçen koyda turistlerin çıplak olarak denize girdiklerini öğrendiği, hadise günü av tüfeği, fişeklik ve av çantasını alarak mezkür mahalle geldiği, denize girmekte olan mağdur ve maktulleri bir süre seyrettikten sonra cinsi ilişki kurmayı arzu ettiği Andrea'nın yanına gelmesi için işaret ettiği, Andrea'nın durumu annesine bildirdiği, sanığın hareketlerinden kuşkulanan maktullerle mağdurun oradan uzaklaşmak istedikleri, peşlerini takip eden ve yollarını kesen sanığın rahatsız etmeyi sürdürdüğü, Türkçe konuşabilen Verena'nın sanığa hitaben "Bizimle uğraşma, polis ve jandarmaya haber veririm" diyerek sanığı caydırmaya çalıştığı, bunun üzerine sanığın Andrea ile cinsi ilişkisine engel olacağına kanaat getirdiği Verena'yı av tüfeğiyle ateş edip öldürdüğü, bunu takiben öldürme suçunun delil ve emarelerini ortadan kaldırmak gayesiyle Andrea'yı da öldürdüğü, Harms'ı öldürmeye eksik derecede teşebbüs ettiği şeklinde devam ediyor ve ölüm cezasının yerine getirilmesinin uygun olduğu kararı veriliyor. on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra dört yıl içinde kırk sekiz kişi idam ediliyor Türkiye'de. Bunlardan yirmi dördü siyasi değil, adli gerekçelerle asılıyor. Bunlardan ikisi aynı sabah infaz ediliyor. Biri kan davası nedeniyle iki kişiyi öldüren Cafer, diğeri ise Şener. Isparta Kapalı Cezaevinde bulunan bu iki suçlu yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen üçte sabaha karşı cezaevinin avlusunda idam ediliyor. Fethiye cinayeti Türkiye'de turist cinayetlerinin sonuncusu olmadı. iki binlerde de aynı gerekçeyle öldürülen kadın turistler oldu. Ancak Berber Şener böylesi bir suçtan dolayı idam edilen son kişi oldu. Son olarak Acılı Baba'dan bahsetmek istiyorum. Avusturya Büyükelçisi'nden. Avusturya Büyükelçisi karısını ve kızını kaybettikten sonra Türkiye'de duramadı. Aynı sene Türkiye'den ayrıldı ve yeni görev yeri İtalya oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.